Ne mutlu
Biz aşığız İzmir'e. Denizden esen yosun kokusundan, gün batımında caddelere düşen kavak gölgesine. Kordon boyunda yükselen bir martıdır özgürlük. Kapı önünden geçen sabah yedi gevreğidir bereket bizim için. Biz savunduk İzmir'i. Her karış toprağını, bir yudum denizini ve koca çınarlarını. Tek yürekte Mustafa Kemal'iz, Hasan Tahsin'iz biz. Beşikteki bebeğinden saçına ak düşmüş Ayşe teyzelere, Ahmet amcalara. Bizim ailemizdir İzmir. Kalabalık sokaklar kardeşimiz, gök kubbe çatısıdır evimizin. Kimliğimizde yazmasa da dokuz Eylül'de yeniden doğduk biz. Sonbaharın getirdiği hürriyetle, gözleri inançlı her bir neferde. İzmir'in kurtuluşunun doksan sekizinci yılı kutlu olsun.